Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk yapımı olan Zula'yı oynuyoruz arkadaşlar ve yanımda Furkan var. Furkancığım hoş geldin. Lan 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 lan.
Hoş bulduk. Lan!
Lan oğlum çövdürüyor adam, hemen gelmiş lan. Allah Allah.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Vallahi ya. Arkadaşlar birkaç kişi Zula istemişti. Tabii biz de e, arada sırada video dışı oynuyorduk ama Furkan'la e, bir girelim bir de çekelim dedik. Bakalım sevecek misiniz, izleyecek misiniz? Ona göre ya devam edeceğiz ya devam etmeyeceğiz.
Aynen.
Öyle şöyle bir şey işte. Furkan bu harita bu arada şey gibi la aynı.
Şu an Dust ikideyiz.
Dust iki haritası gibi.
E, Safranbolu'dayız arkadaşlar.
<laughs> Ben şaşırdım ha bunu ilk oynadığımda.
<laughs> Safranbolu.
Şampuan nereye gittin sen şampuan?
Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere Safranbolu Karabük'ün bir ilçesi olup
Furkan şorta gel.
şurada <laughs> geliyorum.
<laughs> Şorttan giriyorum şimdi ben. Hop. İki kişi. Girdim, bir tanesini aldım.
Wait, wait, wait.
Ula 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 ula.
Ulan ne oluyor? Dur. Ya bir çıkar mısın aptal?
Oha üç kişi. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Üç kişi.
Ne güzel oynuyor. Hayırdır kardeş, sen ne yapıyorsun? Oha!
Allah bomba.
<laughs> Bombaya oturdum. <laughs>
<laughs> Bana da geldi de. Dediler iki kişi bir bombaya oturamazsınız bir dahakine. Dediler. Burada bu arada burada otuz altı plakalı bir araba var.
Vallahi.
Kasta, yani Karabük'te Kars plakalı bir araba. Ne olabilir? Bir memur olabilir.
Furkan long'dan giriyorum ben.
Memur. Tamam geliyorum arkandayım. Oku yavrum oku. Oku da memur ol.
<laughs> Arkadaşlar Furkan'ın biraz psikolojisi bozulmuş. Okuldan yeni geldi.
Aynen.
Lan! Oğlum nasıl?
Of ne biçim vuruyor. Lazerli lazerli atıyor ha.
Acayip vurdu ya. Headshot çekti adam.
İsyankar reismiş. İsyan etme şükret kardeşim.
Furkan şeye gel oğlum. Longa gel, acımı almak istiyorum.
Ay long.
İntikamımı.
Yalnız bir Türk oyununda ve Türk map'inde.
Oha!
Ha, alırsın acını bacını. Ah yine bana geldi. Yine beni öldürdü.
Oğlum bu adam nasıl headshot çekiyor direkt ya?
Hack.
Var mı hack bunda da?
Ne bileyim. Değildir hack olmaz. Silahı güzel adam. Al öldürdün işte.
İntikamımı aldım. İntikamımı aldım Furkan.
Oh. Ya
Oğlum ben longa gidiyorum yine.
az önce demek istediğim ve diyemediğim üzere e, şey diyeceğim.
Evet.
Sonuçta bir Türk oyunundayız değil mi? Ve Türk map'indeyiz.
Evet. Tabii ki.
Yani Rica etsem short long yerine İngilizce terimler yerine Türkçe terimler kullansak daha cillo, cillo bir vahşet olmaz mı?
<laughs> Oğlum C Dust ikiye benziyor, ne yapayım, yerimi nasıl söyleyeyim daha başka.
Dust ikiye mi benziyor? Dust ikinin kopyası zaten.
Traktörün oraya gel Furkan.
Traktörün oraya gel. Hasap oldu o. Hasap dedi. Dördüncü kişi. İsyankar reisi arkadan bıçak sallayacak. Tutarsın. Allah be, arkamdan başkası geldi ya.
<laughs> Köpek filan avlıyor. Bayağı güzel olmuş.
Aynen. Bu arada Safranbolu'da dünyanın en değerli çiçeklerinden biri olan safran yetişiyor, biliyor musun?
Alırım. Yo, bilmiyorum.
Bilmiyorsan sen cahil.
Oha ya. Adam tünelde öldürdü beni ya. Oyun bayağı güzel ya.
Aa! İsyankar reis git. Git ulan. Aha.
Hayırdır ule?
La sen hayırdır? Senin şeklin kime? Ha? Şşş.
Furkan ne taraftasın?
Allah be. Short'ta öldüm isyankar reis tarafından.
Arkadaşlar şu an kaydı altmış F P S Full H D alıyorum, bilginiz olsun. Hiç ee, şey yok. F P S düşmüyor. Bayağı güzel. Sabit.
Oyunun optimizasyonu. Oha, tek atışta öldürdü. İsyankar reis.
Ya arkadaş bu nedir ya?
Ama suyunu çıkartıyorsun ha. Suyunu çıkartıyorsun yani. Tamam iyi hoş da. Tek atışta da almak olmuyor ha. Söyleyeyim.
Reis ayıp ya. yüz kişiye az kaldı bu arada Furkan, dikkat edelim.
yüz kişi de bitiyor mu?
Evet evet.
Ya şahsen
seksen altıya seksen üç.
öf. Hmm, bakıyoruz. sekize dokuz. sekiz öldürmüşüm. dokuz kere ölmüşüm.
Ah be, öldüm ya yine.
İyi skor değil. Bundan sonra rekabetçi counter mı girsek ya?
Tüh.
Bunu oynayınca şimdi canım counter çekti.
Rekabetçi C S. Rekabetçi C S çok uzun sürüyor. Çekersek de eğer ben o videoyu mecbur kesmek zorunda kalacağım.
Yeah. Ya isyankar reis. İsyankar reis.
Geçen arkadaşlar çekmiştim bir el. Kendim oynamıştım. Rekabetçi. Onu da zaten bayağı bir kese kese
Furkan'la isteyenler beğensin yazmış hem de.
hızlandırılmış bir şekilde izlediniz. Çünkü rekabetçi mod bayağı bir uzun sürdüğü için.
Lan ölsene.
Bir de maçlar uzayabiliyor. Berabere kafa kafaya falan gittiğinde bayağı bir uzayabiliyor. O yüzden C S G O çek-, kes-, çekersek eğer mecburen keseceğim. doksan yediye doksan beş Furkan. doksan dokuz. doksan dokuz.
yüz.
Yüz, yüzüncü de benim ha. <laughs> Maçı kaybetti.
Hadi be. Maçı kaybettin. <laughs> Allah'ım ya. Uyuz oluyorum oraya. <laughs>
Yüzümüze vura vura söylüyor.
Vallahi.
Maçı kaybettin seni pisliyor.
Hazır ol diyelim bakalım. Furkan bir el daha girelim.
Ne?
Seviye atladın diyor bu arada.
E, tamam diyelim. Bu sefer Zula mı olayım ya? Sen de karşı takımlara geçelim.
Yok be.
Aynen aynen karşı takımlara geçelim.
Hayır ya, aynı takımda olalım.
Ya karşı takıma... Yok yok karşı takımlara geçelim.
Olmaz. Sandığı aç diyor ya. Sandıkayı boş ver şimdi kardeş. Tamam kapat. Arkadaşlar bir el daha girelim. Bu bizi kesmedi.
İyi geldi. Gladio'ya geldi. Maçı kazandın.
Maçı kaybettin. Şöyle oturalım ya.
Maçı kazandın.
Niye ayakta duruyorsun sanki? Otur otur Furkan. <laughs> Niye ayakta duruyorsun kardeş?
Oturak be.
<laughs>
Beni şeyin amelesi yapmışlar. Ayakta duruyorum mecbur.
Benim sağıma geç lan terbiyesiz.
Maçın, maçın amelesi benim. Sen zaten sağındayım ben.
Hayır. Oyuna göre sağıma geç.
Niyeymiş o? Apsal. Niye kimse... Aa bir dakika kadın oldum ben.
Sağıma gelir misin?
Hayır. Heh.
Hazır ol.
Sarışın. Bu adam daha bir Rambo gibi, ben bu adamı sevdim.
Hadi ya, herkes çıkıyor.
Maçı.
Maç başlıyor.
Berabere, berabere bitiyor mu?
Berabere bitmez.
Yani hiç berabere biten bir modu yok mu?
Bit, bitiyor mu? Vallahi pek bilmiyorum açıkçası ya. Ama berabere bit berabere nasıl bitecek ki?
Berabere falan.
yüz, yüz, yüz olmaz yani. Birisi kesin ilk önce yüzü yakalar.
Ya farklı bir modunda, farklı bir modunda. Bütün modlarında yüz olunca bitmiyor ki.
Bilmem. Aa, Taks, Taksim nereden çıktı oğlum?
Ha Taksim. Şey Taksim diyorum. Üsküdar. Üsküdar.
Giderken. Hadi bakalım.
Telif geleceğiz.
Arkandayım bro. Orada Ferdi Tay Ferdi Tayfur'la İbrahim Tatlıses'in resmi vardı la. Neredeydi o?
Ha şurada şurada dur ben biliyorum. Dur bir dakika play çek.
Oha başladık.
Ha tamam. Gel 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 arkamdan gel. Gel gel gel.
Hadi hadi hadi.
Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu?
Geliyorum lan, geliyorum tamam. Mermi harcama boş oğlum. Devlet ödüyor. Terbiyesiz.
Doğru biz polisiz. Dur çık oradan.
Oha! Aa burada. Vay babalara saygı.
Kendime bomba patlattım.
İbrahim Tatlıses ve Ferdi Tayfur.
Çekinmedim.
İlk kilimi aldım Furkan. Ve ilk kilimde aman
Hele hele. Ben de ilk kilimi kendimi öldürerek aldım.
ben de öldüm ya. Ben <laughs> kendi, kendini nasıl öldürdün ya?
Tüpe ateş ettim. Tüpe ateş ettim.
Aleykümselam. Selam verdi kardeşlik.
Oh.
Oha!
Tüp patlattılar yine ya.
Furkan üst katta ya. Ben o adamı öldürmezsem var ya.
E bu map zaten şey map ya.
Ney map'i?
Dürbünlü.
Terbiyesiz. Sen nasıl oluyor da beni öldürüyorsun? Bir de pısmış oraya.
Bız. Bızlık pırt. Dur.
Furkan ne yanındasın?
Ne anladasın lan?
Ortadayım. Ortada.
Oo, adamı bir almışım. Adamı bir almışım. İnanamazsın Furkan.
Bir mi almışsın? Ulan tam dürbünden çıktım adam geldi ya. Sabahtan beri bekliyorum kimse gelmiyor.
<laughs>
Tam dürbünden çıktım adam geldi. Ama olmaz böyle bir zamanlama yok.
Aa, kaç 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 kaç.
Kanalizasyondayım.
Of, adama var ya öyle bir headshot çektim. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Nasıl proyum ben bu oyunda. Neyse gideyim de öleyim.
Kanalizasyon gençlik.
Of, güzel headshot yedik. Yok, headshot değil, normal vuruş.
İstanbul'un kanalizasyonu bu kadar temiz mi acaba?
Sen nereden şey kanalizasyon tarafından mı gidiyorsun? Tünel tarafından.
Hmm.
Ben de geliyorum oraya.
Adamların base'ine pusuyordum ki adam gördü. Ben daha bir kişi bile öldüremedim biliyor musun? Bir kişi öldürmüş.
Hadi canım.
Niye öldüm lan ben?
Ben aldım ya biraz kill.
Biri bana giydiriyor.
Lan! Püh ya! Ulan adamın önüne geldim. Furkan tünele gir, tünele. üç kişi geliyor tünelden. üç kişi geliyor şu an. Tünele gel hacı, tünele.
Overlock makinesi gerçek hayatta geldi zannettim.
<laughs> Aman Furkan, o konulara hiç girmeyelim. O konulara şimdilik girmeyelim.
O <laughs> İnternette o overlock makinesi aradınız mı?
<laughs> Trivago yine çıkmış zaten ya. Önceden skip tuşu vardı, şimdi yine skip tuşu olmayandan gelmiş ya.
Yine mi geliyor? Ya adamlar zorla o...
Hiç sorma yani.
Ya arkadaş tatil sezonu bitti, siz ne uğraşıyorsunuz daha ya? Okullar başladı, okullar. Biz okula giden bir insanım. Bir.
Furkan tünele gelsene hacı, ben burada katliam yapıyorum ha.
Ya muhabbete daldım ben, oynayamıyorum, ölüyorum ya.
Oğlum birinci sırada götürüyorum lan ben oyunu.
Vay be, Boğaz Köprüsü.
Ya öldüm be. Tünelden tünelden birisi geliyor. Ben onu bir alayım gelsin de. Lan kaç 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 kaç. Furkan dikkat et bak, ölürsün. Arkandayım.
Ölelim be baba. Biz bu yola baş koyduk.
Orada birisi var ya.
Adam ya kafası... Lan oğlum vurulmuyor ki ya. Geçmiş onun arkasına.
Aldım intikamını Furkan.
Hele hele.
Adamsın.
Dur.
Of.
Ben şu Dubai'yi oraya getireceğim. Dubai. Dubai reis.
Hop kaç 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 kaç.
Ben bu Dubai'yi görünce aklıma şey geldi. Garry's Mod var mı senin? Garry's Mod oynayalım. Prop Hunt modunda.
O ne lan?
Garry's Mod diye oyun var.
Yo, bende yok. Furkan herkes tünelden geliyor ya.
Var ama yani.
Dikkat et, iki kişi geliyor bak. Arkandayım hemen. Bekle beni.
Lan bari birini öldüreyim ya.
Of, birini aldım da birini alamadım.
Evet.
Bobinin arkasına saklanmış. Ya niye saklanıyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Adamlar saklana saklana oyun oynuyor ya.
Böyle oynayacaksanız oynamayalım. Bu arada sana bir şey diyeceğim.
Vallahi ya.
Dün akşam Counter takımımız birinci oldu biliyor musun?
Counter takım. He, Türkiye şeyi.
Dünya şampiyonu. Dünya Türkiye değil.
Evet evet. İzleyen varsa dünya şampiyonu oldu. Evet, e, ben onu bugün Facebook'ta gördüm.
Aldım intikamı.
İzleyenler varsa orada oynayıp da <laughs> dermişim. Tebrik ederim. Furkan.
Okuldan kaçıp da Counter'a gidenlerin şey bu.
Ne bakıyorsun lan?
Ee, Usta.
La oğlum öbür tarafa baksana, bana niye bakıyorsun? Bak yerim.
Zamanında okuldan kaçıp da Counter'a internet kafeye gidenlerin nesli bu.
Furkan çapraz ateş alıyoruz, tamam mı? Gel Geliyor birisi. Çapraz ateş alıyoruz, çıkma.
Şimdi bu beni gördü, beni dövecek.
Çıkma. İkimizi de gördü büyük ihtimalle.
Gelmez ki.
Gelmesin.
Ben olsam gelmem yani. Ulan sen ne korkaksın? Üç kişi.
Hey! Ulan! <laughs> Tünelin çıkış.
Gaza gaza gelme. Kasap.
Oo, iyi aldın harcı. Geliyorum yanına. Sağlam aldın ha.
Eyvallah. Ve öldüm.
Eyvallah. Gelen var mı şu an tünelden?
Azar değdirdim. Ee, yok. Döndü adam geri.
<laughs> Vay adam eyvallah diyor.
Ha eyvallah. <laughs> Dur.
<laughs>
Benden daha karizması. Eyvallah. Tabii benden karizma söyleyecek. Ben mi karizma söyleyeceğim?
Ulan oğlum nasıl öldüm ya? Nasıl diyorlar eyvallah diye Furkan?
X, şey, Z, M bir şeylerle. Abi adam tek mermiyle öldürüyor beni ama ya.
Beraber gidelim. <laughs>
Selam. <laughs> Ben dedim onu.
Aleykümselam. <laughs> Çok güzel ya.
Türk oyunu ya. Şekil.
Vallahi çok güzel yapmışlar var ya.
Başka? Ee, iyisin. İyi gidiyoruz. Bu maçı almalıyız. Pardon. yediye bas.
Ya öldüm yine ya.
Pardon. Oğlum sen fare misin lan?
Dikkat et Furkan, dikkat et Furkan.
Kanalizasyon, kanalizasyon pusup duruyorsun lan. Ne biçim insansın sen?
Ya arkadaş bu kadar da olmaz ya. Niye pusuyorsun ki? Ben seni almam mı şimdi? Arkandayım Furkan. Bomba bomba atarak git.
Sen de at buradan bombayı. Pusma lan. Aldım.
Adamsın. H L L. Silahı neymiş onun hacı?
Pusanları seviyorum. Ne?
Silahı ne?
Güzel bir silah herhalde.
Aldın mı lan?
Ben almadım.
Kayboldu o zaman. Ben de almadıysam kayboldu.
Hadi gelsene oğlum.
Ah öldüm.
Aldım senin intikamını da arkadan gelen de beni öldürdü.
Arkadan gelen zaten intikamı şey olan adam oydu aslında.
<laughs> Sen öldüren o değildi değil mi?
Aa bombayı kendim attım.
<laughs> Lan oğlum ne adamsın ya. Bombayı neden kendin atıyorsun Furkan? Öldüm ya.
Pusma ulan pusma.
Adamın ismine bak ya. K F D G G F G G G.
Aldım. K, J, F, D, N, K, G, J. Lan onu okurken adam geldi.
Arkadaş adam ikimize de headshot çekti pompalıyla ya.
İşte bunlar hep komplo biliyor musun?
He?
Adam ismini zor yazacak. Bunlar hep komplo diyorum. Adam ismini zorla zor yazıyor okurken ölsünler diye.
Evet, komplo teorisi.
Mesela bir zamanlar bunu yazan Tosun'u okuyan <laughs> öyle bir muhabbet de vardı.
Alırım böyle aklını Mike.
Bunu yazan Tosun
Terbiyesiz. Yürü lan, arkandayım. Furkan sen karşıya geç.
bomba. Bomba atıyorlar.
Bomba atıyorum.
Lan, lan oğlum beni gördü ya.
Sen sen hayırdır lan, Furkan'ı nasıl öldürürsün oğlum? <laughs>
La hayırdır la. Bunlar hep kanalizasyondan geliyor. O zaman ben gideyim bunları kanalizasyonun arka tarafından basayım.
Olar.
Çok mantıklı.
Furkan birinciyim la kilde.
Ama gidemiyorum.
Tapta birinciyim ha. Ya yine öldüm ya.
Adam bıçağa geliyor ya. Benim öldüğüm yere bıçağa geliyor.
Ama var ya ben de seni.
Ulan dürbününü alın. Yemez miyim lan ben sizi ha? Ha adam ha?
Ya arkadaş Bobby'nin arkasına pusmuş yine ya. Ulan sen öldürmezsen var ya. Adi herif.
Lan arkamdan gelme lan. Arkamdan gelme. Ha? Benim adam da arkamdan gelir öyle ölürsün işte.
Ya arkadaş yine öldüm ya.
Düşe kalka geldim ben bu yaşıma. Oğlum dürbünsüz adam vuramıyor muyuz ya? Şey e, ne denir ona?
Öldürdüm.
No scope'suz adam vuramıyor muyuz?
<clears throat> Bilmem, bir dene bakayım.
Denedim olmadı. Abi A W P ile tek de almıyor ki adamı, omzundan vurdum. Aa ya abi neredesin?
Tüneldeyim.
Tünelden bir çık bir gelsene. Ya da öl de gel.
Nereye geleyim?
Öl de gel, sana bir şey göstereceğim.
Nereye geleceğim? Tam nereye geleyim?
Lan öldüğün yere gel işte.
Spawn olduğumuz yere mi?
Ya ilk doğduğun yere oraya gel.
Tamam geliyorum. Senin için öldüm lan Furkan. Geldim.
Gel. Neredesin?
Doğduğumuz yerdeyim. Arabanın orada.
Gel beni takip et. Gel gel gel. Şu daireyi alalım mı? Ne dersin?
Neredesin ki oğlum?
Allah telefon çalıyor. Ulan dur bir dakika.
<laughs> Lan oğlum.
<laughs> Sen ben bir telefon görüşmesi yapıyorum bir saniye.
<laughs> Ne diyorsun Furkan sen Allah aşkına ya?
Alo.
<laughs>
Ne yapayım, oturuyorum ya. Siz ne yapıyorsunuz?
Ya tüh.
Efendim?
Yine öldüm ya.
Sesi kesilerek geliyor.
Maçı kaybettin. Evet arkadaşlar. İki maç yaptık. İkisini de kaybettik. Genel olarak eğlenceli bir maçtı. Normal. Ne kadar da olsa kazanamasa, kazanamasak da biraz eğlenmiş olduk. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Furkan telefonla konuşuyor. Telefonu çaldı.
Geldim geldim.
Gelse de ben kapanış yapıyorum zaten. Yapacak bir şey yok. Maçları kaybettik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Maçı kaybettik.
Bay bay.